Selamlar. Bugün bize gönderdiğiniz kaynaklara, yani moleküler gastronomi ve sanat ilişkisine yakından bakıyoruz.
Merhabalar.
Notlarda şey çok vurgulanmış. Yemek yemek sadece biyolojik bir ihtiyaç değil, aynı zamanda kültürel, hatta sanatsal bir olay.
Kesinlikle. Hatta Hervedis var bilirsiniz, kurucularından sayılır.
Evet.
Onun dediği gibi yemek yapmak sadece teknik bir iş değil, aynı zamanda bir sanat. Çünkü işin özünde ne var? Zevk veren, güzel bir şey üretme çabası.
Bu incelemede de biraz buna bakacağız. Yani nedir bu alan, neyi soruyor ve niye sadece lüks restoranlarla sınırlı değil aslında?
Harika. O zaman biraz açalım konuyu. Moleküler gastronomi tam olarak neyi araştırıyor? Mutfakta nasıl görüyoruz bunu?
Şöyle diyelim, kaynaklarınızda da belirtildiği gibi temelinde gıdaların pişerken nasıl değiştiği var.
Fiziksel, kimyasal değişimler yani. Aynen. Ama sadece o değil. Lezzet nasıl oluşuyor, koku nasıl çalışıyor, bu mekanizmalar. Bunlar hep araştırma konusu.
Şey gibi sorular o zaman, gıdayı beğenmemizde bütün duyularımızın rolü ne?
Evet, tam olarak o. Veya daha derini, beynimiz bu tat sinyallerini nasıl işliyor gibi.
Peki kaynaklarda şu da dikkatimi çekti. Sadece ne yediğimiz değil, sunum, ortam, hatta yemeği kimin yaptığı bile beğenimizi etkiliyor diyor.
Hı hı.
Bu bayağı ilginç. Psikolojiye giriyor iş.
Kesinlikle giriyor. Çünkü yeme deneyimi dediğimiz şey sadece dilde bitmiyor. Gözümüzle görüyoruz, burnumuzla kokluyoruz.
Beklentilerimiz var bir de tabii.
Tabii beklentilerimiz var. Bütün bunlar lezzet algımızı şekillendiriyor. Bilimsel olarak da bu kanıtlanmış durumda. İşin karmaşıklığı da burada zaten.
Çok boyutlu bir deneyim yani. Peki bu bilimsel araştırmalar mutfağa nasıl yansıyor pratikte? Kaynaklarda bazı çarpıcı teknikler gördüm.
Evet.
Mesela yiyeceklerin formunu değiştirmek, sıvıları küre yapmak gibi. Hani o havyar gibi görünen meyve suyu topları.
Aynen, sferifikasyon deniyor ona. Ya da köpükler yaratmak, emülsiyonlar.
Bir de şey vardı, sous vide, vakum altında düşük ısıda uzun süre pişirme. Kulağa biraz şey geliyor, bilim kurgu gibi.
<laughs> Biraz öyle gelebilir başta, evet. Ama bu teknikler sadece görsel şov değil aslında.
Amacı ne peki?
Mesela bir yiyeceğin lezzetini veren maddeleri ayrıştırıp yoğunlaştırabiliyorsunuz. Böylece çok daha keskin, çok daha net tatlar elde etmek mümkün oluyor.
Anladım.
Ya da sous vide örneğin, düşük ısıda yavaş pişince doku çok daha farklı oluyor, lezzet kaybolmuyor. Köpükler mesela hafiflik katıyor, ağızda farklı bir his bırakıyor.
Yani hem sanatsal bir tarafı var, estetik bir dokunuş katıyor.
Kesinlikle.
Ama aynı zamanda anladığım kadarıyla lezzeti daha iyi ortaya çıkarmak gibi pratik hedefleri de var. Hatta kaynaklarda maliyetten falan da bahsedilmiş.
O da bir boyutu, evet. Düşünün, çok pahalı bir malzeme var diyelim.
Onun o karakteristik lezzetini veren kimyasalı bulup,
Başka, daha ucuz bir kaynaktan elde etmek,
teorik olarak evet, daha uygun maliyetli ama benzer lezzette bir şey üretmek. Bu da gösteriyor ki hani bu iş sadece lüks restoranlarla sınırlı kalmayabilir.
potansiyeli daha geniş diyorsunuz. Peki bu uygulamaların daha büyük ölçekte ne gibi faydaları olabilir? Gelecek için ne vaat ediyor? Notlar bu konuda iddialıydı sanki.
Şu anki haliyle biraz lüks gibi duruyor olabilir ama prensipleri önemli. Gelecekte ciddi ekonomik, hatta sosyal faydalar sağlayabilir.
Mesela.
Şöyle düşünün, sebzelerdeki suyu ve selülozu ayırıp sadece lezzet ve besin içeren konsantre kısmı kullanmak. Bu hem gıdanın raf ömrünü uzatır, bozulmayı azaltır, hem de taşıması, depolaması çok daha kolay hale gelir.
Tam bu noktada kaynaklardaki o çarpıcı istatistik geliyor aklıma. Hervé This'in hesabıydı sanırım.
Evet, gıda israfı ile ilgili olan.
Diyor ki, sadece taşıma sırasındaki bozulma gibi israflar önlense, dünyada 11 milyar insan doyurulabilir. Bu çok büyük bir rakam.
Muazzam bir rakam.
O zaman moleküler gastronomi prensipleri belki de bu israf sorununa bir çözümün parçası olabilir mi? Kaynaklar bunu ima ediyor gibi.
Potansiyel olarak evet, kesinlikle. Gıdayı daha dayanıklı kılmak, besin değerini daha küçük hacme sığdırmak, bunlar hem israfı azaltır hem de gıdaya erişimi kolaylaştırabilir.
Başka uygulama alanları var mı peki? Sağlık gibi.
Olmaz mı? Özel diyetler mesela, yutma zorluğu çekenler için özel dokular hazırlamak ya da iştahsızlık, tam tersi obezite gibi durumlarda kişiye özel tat ve doku profilleri oluşturmak. Yani sağlık alanında da umut vadeden bir yönü var.
Anlaşıldı. Yani moleküler gastronomi dediğimiz şey öyle sadece tabakta süslü bir gösteri değil.
Değil, değil.
İşin içinde bilim var, sanat var ama aynı zamanda çok pratik çözümler de barındırıyor. Lezzeti artırmak, maliyeti düşürmek, israfı önlemek, sağlığa katkı, bayağı geniş bir yelpaze.
Kesinlikle öyle. Kaynaklarınızın da altını çizdiği gibi bu bilimsel yaklaşım bizim yemekle kurduğumuz ilişkiyi, hatta belki küresel gıda sistemlerini bile temelden değiştirme potansiyeline sahip.
Çok iddialı ama düşündürücü.
Şunu bir düşünün. Gelecekte acaba kişiye özel sağlık hedeflerimize ya da dünyanın artan gıda ihtiyacına moleküler düzeyde tasarlanmış, optimize edilmiş yiyeceklerle cevap verebilir miyiz? Bence bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.
Gerçekten de öyle. Bu ufuk açıcı inceleme için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.